Su akar yokuşlardan hep basamak basamak. Benim ise alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akır. Tarih, insan ve fikir oluplar cift. Birinden nur akar, öbüründen kir. Fakat Sakarya başka. Yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine, çırpılır, yırtılıyor yokuşu sökmek için. Eyvah Sakaryam, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur, sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Lap sonu böyle, bana kefendir yatak, sana ölümdür havuz. Havuzlar dikilmiş bentler. Sen kıvrıl, ben gideyim. Son peygamber kılavuz. Yolunun, meslekinin gerisi hep Ankarya, yüzüste çok süründün. Ayağa kalk Sakarya.